hep mertlik dururuz hep Konuşamaz yüzümüze kimse canım Yaşadık hep mertlik dururuz hep Konuşamaz yüzümüze kimse canım Bir mahalle tek, tüm İstanbul'a denk Gerekirse savaşırız tabi canım Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron Birimiz sahne değilse, öbürümüz karakol Mahalle gang full illegal de para bol O dediği bir düşür olursun imparator Ama götün yerse bu o, o, o sokağa bir insan Cesaret edersen Gel Kim kimden yerse Tabi götün yerse Bu sokağa bir insan Cesaret edersen Yaşadık hep dert, acımız sert Tanıyama suratımı kimse canı Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk Yemin ederim hepsini yeriz canım. Bir gece iki motor üstümüzde Glock Yaşatır o sahneyi başlatırız maraton Yürekler çelik tabi üstümüzde yelek yok Düşürmek istiyorsan bütün şehir poligon Tabi götün yerse o so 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 bir insan Cesaret edersen ama götün yerse ufuk şey. abi insan, insan cesaret edersen